Bu bölümümüzde Deneyap kartımızı ilk aldığımız zaman yapmış olduğumuz uygulamayı tekrar yapacağız. Yapmış olduğumuz ilk uygulamamız yapay zeka tabanlı kapalı çevrim güvenlik sistemiydi. Bu uygulamanın kodları hazır bir şekilde Deneyap kartı ile birlikte geliyordu. Ancak Deneyap kartımızın içine farklı kodlar yerleştirdiğimiz zaman artık bu çalışmayı yapamıyoruz. Bunun için kodları tekrar yüklememiz gerekiyor. Aslında Arduino I D E programı içinde bu kodlar hazır bir şekilde verilmiş. Bu kodları kullanarak tekrar çalışmamızı aynı şekilde yapabiliriz. Kodlarımızı bulmamız için dosya bölümünden örnekler kısmına giriyoruz. Buradan Deneyap'la ilgili örneklerimiz hemen mevcut. Buradan kamera bölümüne geliyoruz ve bu örneğimizi seçiyoruz. Bu şekilde çalışmamızın kodları karşımıza geldi. Eğer örnekler kısmında Deneyap bölümünüz yoksa araçlar kısmından kartınızı Deneyap kart olarak seçmemişsinizdir. Buna dikkat edin. Şimdi kodlarımıza bakalım. Burada hiçbir ayara dokunmuyoruz. Yalnız burada bize bu şekilde bir bölüm var. Burası seçilmesi lazım diyor. O halde araçlardan bölüme giriyoruz ve daha sonra burayı seçiyoruz. Tekrar seçildi mi diye bakalım. Bakın burada seçilmiş, sıkıntı yok. Şimdi kodlarımızı yükleyebiliriz. Yalnız burada bir hata verecek. Kodlarda bir eksiklik var. Süslü parantez eksikliği var. Biraz daha aşağı inelim. Bakın loop bölümünde süslü parantezin oraya mouse'la tıkladığım zaman kapanışı hemen karşımıza geldi dikdörtgen içinde. Setup bölümüne yaptığımız zaman aynı şeyi, süslü parantezin kapandığı yer yok. Demek ki orayı eksik bırakmışlar. Hemen loop bölümünün üstünde süslü parantezi kapatıyoruz. Şimdi bakın burada işaretlediğim zaman hemen kapanışı karşımıza geliyor. Artık kodları kartımıza yükleyebiliriz. Buradan yükleye basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yüzde yüz olarak karşımıza geldi. Kodlarımız yüklendi. Hiçbir hata yok. Şimdi cep telefonu veya tabletten Wi-Fi üzerinden çalışmamızı tekrar bağlanabiliriz. Wi-Fi'yi açık durumuna getiriyorum. Buradan Deneyap kartımız karşımıza geldi. Deneyap kartımı seçiyorum. Bağlan diyorum. Şu an bağlandım. Daha önce girmiştim. Numaram karşıma geldi. Seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi uygulamamız tekrar başladı. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.